Zagor, Kanlı Geçit. Kiçkapus yerlileri bilinmeyen bir nedenle demiryolu yapımına engel olmaktadır. Zagor ile Chico'nun da bindiği ve takviye getirmekte olan tren bir geçide geldiğinde yol kapandığından durmak zorunda kalır. Vay canına, ne biçim kütük bu. Allah kahretsin. Tam da düşecek yeri bulmuş. Hay Allah. Amma da iş. Gelin çocuklar. Çene çalarak yolu açamayız. Haydi şu kütüğün yolun üzerinden çekelim. Doğru. Aşağı inin çocuklar. Sizin gibi genç ve güçlü kimseler için bu iş çocuk oyuncağı. Haydi hep birlikte bu tarafa. Askerlerin tipik şakacılığı sayesinde olay neşeyle geçiyordu ki birdenbire akla gelmeyen bir şey oldu. Vay canına, yere yatın. Yukarıda, yukarıdalar. Trene koşun, çabuk, siper alın. Askerler ok ve kurşun yağmuru altında trene koştular ve silahlarına sarılırlar. Saldıranlara buradan cevap verdiler. Fakat biraz sonra hiç de emniyette olmadıklarını anladılar. Vay canına. Gördün mü onları Zagor? O vahşi katilleri gördün mü? Evet, evet. Kipkaçlar olacak bunlar. Fakat şimdi bu kötü durumdan kurtulmaya bakmalıyız. Evet ama nasıl? Bu uğursuz boğazdan çıkalım. Geri sürendi. Geri gidelim. Hey, duydun mu? Evet. Kendisi emniyette. Bu işi yapmayı kolay sanıyor. Halbuki biz kafamızı kaldıracak olsak Euma gibi ikiye bölünürüz. Her neyse. Denemeliyiz Andy. Kurtulmak için başka çaremiz yok. Olur Cliff, olur. Deneyelim öyleyse. Basıncı arttır. Odun at ocağa.
Dağıt Cliff, dağıt. Olur, olur. Şimdi atıyorum. Ulu tanrım. Hey Cliff. Madasko değerli bir savaşçı olduğunu gösterdi. Demirden at artık kımıldayamaz. Allah kahretsin. Kımıldayacak mısın makinist? Hay Allah, duydun mu? İçeride fare gibi ölüyoruz. Makinist. Makinist. Aman tanrım. Mühendis. Mühendis. İkisi de lokomotiftekiler haklamışlar onları. Hay şeytan. Görünüşe göre işler kötüye gidiyor. Katliam Zagor, katliam bu. Kanyondan hiçbirimiz sağ çıkamayacağız. Karamba karambita. Şimdi ne oluyor bu? Ha? Hay şeytan. Geriye gitmemizi de engellediler. Yukarıdakiler hiç de akılsız değil. Allah kahretsin. Madem ki geri gidemiyoruz, ileri giderim Robson. Bu aleti kullanabilir misin? Tabii tabii. Kullanırım. Şu ağaç gövdesini birkaç metre yana fırlatacak kadar patlayıcı maddemiz var mı? Evet, bunu da yapmak mümkün. Bu gibi durumlarda kullanmak için bir sandığın içinde her zaman dinamit bulundururuz. İşte burada. Fakat ne yapmayı düşünüyorsun? Bu işi kim yapabilir ki? Kim mi? Tabii ki ben. Delirdin mi? Daha 20 metre gitmeden Kızılderililer kalbura çevirir seni.
Söylemek istediğin buysa burada kalıp parmağımı kımırdatmasam yine öleceğim. Sizlerle birlikte. Anlıyor musun bunu? Haklısın Zagor. Deneyelim öyleyse. Mükemmel. Ne dersin? Bir çift yeter mi? Fazlasıyla. Fakat raylara çok yakın yerleştirmeye dikkat et. Onları da birlikte uçurmayalım. Merak etme. Kütüğün tam ucuna yerleştireceğim. Olur Zagor. Şansın açık olsun öyleyse. Sen de Robson. Hey sen dostum. Sizi dinliyorum mühendis. Arkadaşlarına söyle. Ateşi arttırıp hep birlikte Zagor'u korusunlar. Elimizden geleni yapacağız. Zagor'u korumaya hazır olun sözünü ilet. Zagor'u korumaya hazır olun. Ben hazırım. Ben de. Bir an sonra ilk vagonun kapısı açıldı ve dışarı iki adam fırladı. Biri lokomotife kolayca ulaşmayı başardı. Diğeri ise nefesleri kesen bir koşuya başladı. Kayalıkların arasındaki Kızılderililer bir an şaşırdılar. Ha? Bu adam ne yapmak istiyor? Bilmem. Anlamadım. Durdurun onu. Durdurun! Hay Allah. Askerler ateş etmek için ne bekliyorlar? Ateş çocuklar! Vagonlardan tek tük silah sesleri gelmeye başladı. Bu da Kızılderilileri bir an için durdurdu. Neyse ki baltayla dinamit lokumlarını yerleştirmeyi başarmış, ayağa kalkıp oklardan kurtulmak için zikzaklar çizerek koşmaya başlamıştı. Bu sırada "Hey Zagor, Zagor!"
Hadi Rapson, tam sırası. İleri küçük Kate, koş! Tren patlamanın etkisiyle çıkan ve Kızılderililerin görüşüne engel olan dumanların arasında yavaş yavaş hareket etmeye başladı. Şş, duyuyor musunuz? Demirat kımıldamaya başladı. Yavaş yavaş hız alarak normal süratine ulaştı. Saldırganlar şaşkın ve çaresiz kalmışlardı. Ha? Uğursuzlar. Bize oyun oynadılar. Başardık Zagor. Kurtulduk, kurtulduk. Evet. Kurtulduk Rapson. Ama çok pahalıya mal oldu bize. 3 saat sonra çadır ve barakalardan kurulu Rolling Town'a gelmişlerdi. Kapıların üzerine çadırların ne işe yaradıkları yazılmıştı. Kumarhane, otel, salon, dans salonu. Beyler beyler, tren geliyor. Vay canına. Duydunuz mu? Mühendis askerlerle birlikte dönüyor. Ah, dertler sona erecek. Tanrı'ya şükür. Yeniden çalışmaya başlayabileceğiz. Herkes dışarıya beyler. Mavi ceketlere güzel bir karşılama töreni yapalım. Sizler de gelin kızlar. Rolling Town'da sadece erkeklerin olmadığını gösterelim onlara. Hadi bakalım orkestra. Kurtarıcılarımıza layık oldukları şekilde karşılayalım. Birkaç dakika içinde sevinç çığlıkları atan bir sürü insan demiryolunun yanında toplanmıştı. Yaşasın, işte tren. Emektar küçük Kate için hurra! Fakat heyecanlı bağırmalar ve orkestranın çaldığı müzik. Yaşasın, mühendis Rapson yaşasın! Tren durduğunda birdenbire kesildi. Ah tanrım, hayır. Aman Allah'ım, ne oldu? Kipkapuslar beyler. Red Soil boğazında saldırdılar bize. Katliam. Zavallı çocuklar. Çabuk gidin doktor Foster'ı çağırın. Fakat tren yürüyen hastaneye dönmüş. Püh, yürüyen mezarlık da diyebilirsiniz, Bay Ramson. Çünkü içimizde çoğunun hayatını kaybetti.
Zavallı Cliff'la Andy gibi mesela. Ne korkunç manzara. Tanrı rahmet eylesin. Dükkanlarımdan birinin derhal hastane şekline getirilmesi için emir vereceğim mühendis bey. Teşekkürler Ramsey. Bu olay durumumuzu daha da güçleştirecek. Hiç olmazsa şimdilik askeri makamlar bize yeni yardım göndereceklerdir. Yardımın canı cehenneme. Allah kahretsin. Biz kadın mıyız ki askerlerin vesayeti altına girecekmişiz. Hepsinin silah kullanmasını biliyoruz herhalde. Bunu göstermenin zamanı geldi artık. Şöyle etrafımıza bir bakıp sayalım. Kaç kişiyiz? 100. Belki de 150 kişi. Ve bana inanın ki iyi silahlanmış ve kararlı 150 kişi bir Kızıl Surat kabilesinin tamamının hakkından gelmeye yeter de artar bile. İyi dedin. Bay Ramsden haklı. Ne bekliyoruz öyleyse? Santim santim bile ilerlersek birkaç haftaya kadar bu kızıl suratların kökünü kuruturuz. Onları öyle bir korkuturuz ki Ohio'ya bir daha yaklaşamazlar. Sizinle beraberiz Bay Ramsey. Şimdiye kadar yaptığımız gibi onlara hedef olmaktansa saldırmak daha iyi. Silah başına çocuklar. Bir dakika beyler, sakin olun. Delirdiniz mi siz? Yapmak istediğiniz şey çok saçma. Biraz sağduyu ile düşünecek olursanız göreceksiniz ki. Boşuna nefes tüketiyorsunuz mühendis Ramsey. Bundan önce sizin sözünüzü dinledik de ne oldu? Sonuç işte ortada. 15 çalışma günü daha kaybettik. Üstelik iki cesetlere dolu bir tren de çabası. Bu defa bu topraklara ilk ayak basanların kullandıkları usulü kullanacağız. Adaleti kendimiz yerinize getireceğiz. Tabii ne bekliyoruz? Kızılderililere ölüm. Hey Allah, işler kötüye gidiyor Robson. Bu taşkın insanlar akıllarına her geleni yapacak durumdalar. Böyle giderse her iki taraftan bir sürü insan da ölecek. Bundan hiç şüphem yok Zagor. Fakat durdurmalıyız onları. Biraz açıl bakalım arkadaş. Nutuk çekme sırası şimdi bizde.
Hey, siz de kimsiniz? Ne cüretle? Bugün lüzumundan daha fazla ölü görmüş olan biriyim ben. Sizin gibi zayıf sinirli, akılsızın biri yüzünden de daha başkalarını görmek istemiyorum. Hay Allah! Mühendis Robson nasıl? Kaçma Ramsey. Ağır sözlerin dışında bu adamın bütün düşüncelerine katılıyorum. Kızılderililerle olan mesele ise hepimizi ilgilendiriyor. Siz dükkanınıza dönün ve halkın aklını karıştırmayın. Bu meseleyi çözmek için sizin üzerinize vazife değil. Kendinizi birdenbire savaşçı sanan sizler de beni dinleyin. Virginia Demiryolu şirketi size transfer dizip demiryolu yapmak için para veriyor. Civardaki Kızılderililer üzerine sefer yapmanız için değil. Sonuç olarak içinizde hala bu sefere katılmayı düşünen varsa önce şirketle hesabını kesmesi gerekecek. Çünkü işine son verilecektir. Fakat vay canına! Hay Allah! Fazla mübalağa etmiyor musunuz mühendis bey? Size kalırsa ne yapmalıyız ki peki? Durum açıklık kazanıncaya kadar sakin sakin yerimizde durmalısınız. Doğru, anladığım kadarıyla Kızılderililer büyük gruplar halinde bulunduğunuz sürece size saldırmaya cesaret edememişler. Bunun için de geriye kalan az sayıda asker odun kesmek için uzaklara uzaklaşacak olan arkadaşlarınızı korumaya yetecektir. Bu arada ben de Kickapoo'ların reisi olan Yalnız Kurt'la konuşmaya çalışacağım. Kim bilir, belki de onu savaşçı tutumundan vazgeçirebilirim. Kim olduğunuzu bilmiyorum delikanlı. Ama bana öyle geliyor ki hayal kuruyorsun. Pöh! Yalnız kurtla yalnız konuşmak mı? Onu daha uzaktan bile görmeden öldürürler seni. İntihar denir buna. Olabilir. Cebimdeki 100 doları size bırakırım. Eğer ölürsem şerefime birer kadeh viski içersiniz. Yalnız şimdi şu zavallı askerleri gömmemiz gerekiyor. Vay canına. İçki içmek o kadar önemli değil çocuklar. Hey, bu yabancı gittikçe daha da sevimli olmaya başladı. İşte doktor geliyor. İşimize bakalım beyler.
Birkaç saat sonra hüzünlü kanyonun gelişiyle elektriklenen hava yatışmaya benziyordu. Çadırların pencerelerinden sızan ışıklar Rolling Town'luların sakinleştiklerine birer işaretti. Fakat iyi tanıdığımız biri hiç de sakin gözükmüyordu. Hay lanet! Şuursuz! Her zamanki gibi insanı kahredecek derecede şuursuz bir adam. İşte Zagor. Benim bir kuruşumu bile bağışlamayacağım bu adamlara cömertlik gösterisi yapıyor. Cebimdeki 100 doları size bırakıyorum diyor. Tabii bu sülük herifler böyle bir şeyi hiçbir zaman geri çevirmezler. Halbuki benim şu anda bir kadeh viskiden daha da önemli bir şeye ihtiyacım var. Ne yapacağım şimdi? Neyse ki zamanında tedbirli davranarak kasama 8,5 dolar koymuştum. Onunla güzel bir yemek yerim. Of! Muhasebeyi tutarken yanlışlık yapmış olmalıyım. Allah kahretsin. Sadece yarım dolar var. Sabır. Bu köstebek yuvasında fiyatlar düşüktür, düşüktür nasıl olsa. Çeyrek dolarla birkaç tane sandviç yiyebilirim muhakkak. Öh, düşündüğüm gibiymiş. Burası paranın etki yapabileceği sefil bir yer. Yarım dolarla böyle bir yerde en azından 4 sandviç yiyebilirim. Selam kardeş, selam yabancı. İşte sana pırıl pırıl bir yarım dolar. Tahmin ediyorum ki bu taraflarda bu parayı pek sık görmüyorsunuz. Aa, evet, kabul etmeliyim ki lokantamda pek sık rastlanan bir olay değil bu. Şimdi söyler misiniz? Bu sermayeyi ne şekilde değerlendirmek istiyorsunuz? Eh, birkaç tane sandviç yemeyi düşünmüştüm. İçine koyacağınız şeyler hakkında o kadar titiz davranmayacağım. Tabii bir tanesi sucuklu, bir tanesi salamlı, biri de dönerli olmalı. Diğerlerine de neli olsa olsa olur. Anladım. Bana güvenmenize sevindim bayım. Ben de sizin gibi sayılar üzerine biraz düşündüm. Fakat sonuç sizinkine pek uymayacak galiba. Sonuç şu, bir tane. Bir tane mi?
Tabii, Rollingtown'daki ulaştırma güçleri yüzünden yarım dolar sadece bir sandviç verebiliyoruz. İçine ne? Bu nefis kızartmadan çıkan dumandan koyuyoruz. İşte. Ayrıca sandviçi sardığımız kağıt içinde 10 santim daha alıyoruz ama buraya yeni geldiğiniz için o da müessesemizin hediyesi olsun. Allah kahretsin, lanet! Kan içiciler, sülükler, alçaklar! Karamba karambida. Bir yarım dolar daha. Bu gece şansım açık. Hey kardeş, bak bana. İşte size yarım dolar daha. Sandviçin içine koyduğunuz şey öksüz kalmasın. Yarım dolar mı? Mükemmel. Bununla salam verebilirim size. Oldu bu iş. Bir dilim salam. Tabii biraz ince olacak. İnce mi? Karamba karambita. Yahu bu salam zar gibi. Üzgünüm ama fiyatlar böyle. Tabii Rollingtown'daki ulaştırma güçleri yüzünden. Anladım. Sülalemin bütün bıyıkları adına çok iyi bir ders aldım. Kazandım. Tam 36 dolar. 27 siyah kaybetti. Bana da 3 katı geldi. 12 dolar ver dostum. İşler bu akşam iyi gidiyor. Bir tur daha oynayayım beyler. Ne adaletsizlik. Ben iki tane yarım doları yan yana getirebilmek için neler çekiyorum. Halbuki bunlar parayı değersiz bir şeymiş gibi kullanıyor. Hey, bu kadar paranın içinde birkaçının masanın altında düşmediğine ne malum. Chico eğildi, eğildi. Daha iyi bakabilmek için de sandviçini masanın üzerine koydu. Koyduğu yerin ne yeşil çuha olduğunun farkında değildi. Ne yazık ki hiçbir şey yok. Bir sürü sigara izmariti o kadar. İzmaritler de küçücük. Bu çingene adamlar sigaranın sonuna kadar içmişler. Neyse, ben yine sandviçime döneyim. 36 kırmızı kazandı. Allah kahretsin. İşte bu olmadı. Bu uğursuz rakam bu akşam ikinci defadır çıkıyor. Hay Allah, ben de geçen defa oraya koymuştum. Banko kazanır. Kimse 10 numaraya para koymadı. O pis sandviçi kim koydu oraya? Bir dakika delikanlı. Bu pis sandviç değil.
36 numaraya oynadığım şey. Ve ver gördüğüm gibi 36 numara kazandı. Ve ne? Bir şey anlamıyorum. Size hayranım doğrusu. Anlaması bundan kolay hiçbir şey yok halbuki. Bendeniz kazanan numaraya bir sandviç oynadım. Kaidelere göre bana ileri sürdüğüm şeyin 36 katını vermeniz gerekiyor. Yani 35 adet sandviç. 35 sandviç mi? Tabii buraya koyduğum gibi salamlı olacak yalnız. İşte bu güzel. Fakat duyulmuş bir şey değil. Böyle bir şey kabul edemem. Karamba karambita. Amerika'nın bütün ünlü kumarhanelerini dolaştım. Hiçbirinde sandviç oynanamaz diye bir kayıt görmedim. Evet efendim. İsterseniz talimatnameyi satır satır okuyalım. Böyle bir yasanın olup olmadığını görürüz. Fakat... Hay Allah, her şeye rağmen yabancı haklı. Doğru düşüncesinde haksız değil. Eh, siz ne dersiniz müdür bey? Evet, gerçekten oyun tarihinde ender rastlanan olaylardan biri bu. Fakat her şeye rağmen bunu bir dram haline getirmeyelim. Doğru. Müdür bey iyi dedi. Krupiye borcu ödeyin. Hemen müdür bey. Garson, efendim. Bu baya 35 sandviç getirin. 35 sandviç mi? Salamlı lütfen. Başlıyoruz. Bir tur daha oynayın beyler. Seni de artık rahat rahat yiyebilirim sevgili sandviçim. Eminim ki midemde kendini yalnız hissetmeyeceksin. Eh, bugünün şanslı bir gün olduğunu anlamıştım. Açılın, müsaade, yol verin. Ertesi gün demiryolunda çalışan işçilerin başında bir grup asker vardı. Devamı gelecek sayıda.